I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Got me. Can I feel you? Got me. Got me. Can I feel you? I don't wanna call you. I don't wanna know what you think. I'm the one you go to whenever you feel like you're about to sink. I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one.
Your memory, talking out loud, call the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Adamı Hakan Yavuzyılmaz. Evet arkadaşlar, partlar şeklinde yaptırmakta olduğumuz evle alakalı size paylaşımlar sunuyorum belli bir süredir. Bugünkü paylaşımımızda iç boya ile dış boya bitmek üzere arkadaşlar ve ayrıca ustamız olan Hacı Usta ile bir röportajımız olacak. Sizlere bu şekilde ev yaptırırken neleri yapıp neleri yapmamanız gerektiğini ayrıca size detaylı bir şekilde anlatacak arkadaşlar. Bugün içerinin boyası %99 bitti arkadaşlar. Dışarıyı yapıyorlar. Dışarıda büyük bir ihtimalle bugün ve yarın bitmiş olacak. Bunları size paylaşacağım arkadaşlar. Gelin isterseniz direkt videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir süredir bahsettiğimiz gibi çelik konstrüksiyonlu bir ev yaptırıyoruz. Aşamaları var. Ben elimden geldiğince aşamaları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ama burada şimdi Hacı Ustamız var. Özellikle de evin iç dekorasyonuyla alakalı, boyaması, alçılaması ile ilgili ustalık onda. Ben şimdi sözü ona bırakacağım arkadaşlar. Bütün açıklamaları o size yapacak. Ne yapmamanız gerektiğini ve ne yapmanız gerektiğini anlatacak. Hacı abi, benim önce bir öğrenmek istediğim bir şey var.
Şimdi abi, buyur abi.
Gerçekten adın Hacı mı?
Mehmet Atay.
Mehmet Atay. Tamam.
Mehmet.
Tamam Mehmet abi.
Bu ikinci bir isim.
<laughs> Şimdi direkt seni dinliyoruz. İnsanlara anlat abi.
Alçıpan üzeri alçı, binder astar, binder astar,
Minderasları da gösterelim. Yani bu ne işe yarıyor?
ondan sonra strope ve boya. Şimdi aşama aşama ilk önce alçının üzerine derz bandı çektik.
Evet.
Daha önceki videolarımızda.
Göstermiştik.
Sonra ek yerlerine alçı, vida yerlerine alçı ve komple alçı çektikten sonra dün zımpara işlemini yaptık ve üzerine binderimizi astarı kullandık. Bu tut kaldır. Bu tozun alçıpana yapışmasını sağlar. Bir şekilde boyanın da kabarmasını önler.
Anladım.
Bunu vurmadığımız zaman boyada kabuk kabuk kavrama olur.
Yani boya ile alçıpan arasındaki şeyi yapıştırıyor değil mi?
Alçıpanı evet. Bu sağlamlaştırıyor duvarı.
Özelliği bu.
Boyayı sürdüğümüz zaman boyanın kabuk kabuk atmasını ve ileride çatlayıp dökülmemesini engellemek için bu binder astarı mutlaka kullanmamız gerekiyor. Ondan sonra üzerine vurduğumuzda silikonlu boyamız. Mat, tam mat silikonlu boya. 3 kat.
Yani renkleri siz kendiniz seçiyorsunuz.
Renkleri kahveden seçip istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz.
Seçtikten sonra
Biz uygulamasını yapıyoruz. Görüldüğü gibi tavanda tavan boyası, strobe yerimiz.
Ve duvarda da silikonlu boya olmak üzere işlerimiz
Biz ipekli beyaz, ipek beyaz mıydı? İpek beyaz, ipeksi beyaz, ipeksi beyaz istedik arkadaşlar.
İpeksi.
Hani beyaza yakın bir ton. Hani burada direkt beyaz olarak gözükebilir ama bir ton farklı yani.
Evet, doğru.
Ufak bir ton farklı. Şimdi
Dışarıda da sahil femet, ismi aklıma yeni geldi. Sahil femet'in üstüne silikon mastiğiyle tamirat yaptık iki sefer.
evet.
Aynen ek şekilde içerideki gibi. Üstüne de silikonlu dış cephe boyası uygulamamız var.
Onu da göstereceğim. Birazdan arkadaşlar şey yapacaklar zaten dışarıda.
Onu da biraz sonra göstereceğiz. Çalışırken kamera göstereceğiz. Bizim şimdilik yapabileceğimiz bu. Sormak istediğim bir şey varsa
Şimdi benim sormak istediğim şu. Şimdi bu işi insanlar çelik konstrüksiyonu, işte prefabrik ev yaptırıyorlar.
Evet.
Yani dikkat etmesi gerekenler, özellikle senin yaptığın işle alakalı. Ben ustayla alakalı sormak istiyorum. Yani nasıl bir usta aramalılar? Yani nasıl kandırılmamalılar? Daha doğrusu nasıl kandırılmalılar?
Ya şimdi şöyle bir şey, ben şunu söyleyeyim.
Onu sormak istiyorum.
En çok başımıza gelen, şimdi bu alçıpan üstü çalıştığımız için birincisi alçıpanı normal sıva üstü, inşaattaki alçı gibi zannediyorlar müşterinin çoğu.
Evet.
Ben alçıyı kalın istiyorum diyor. Bunun üstüne normalde kalın çekilmez. Sıvı alçısı gibi kalın 3-4 kat bir tabak olsun istiyorlar. Bu çok yanlış bir şey aslında.
Neden yanlış mesela?
Ya çünkü daha çabuk kabarır, daha çabuk dökülür.
Ha, yani eskimesi daha kolay olur yani.
Ha, şu alçıpanın tabii, çünkü alçıpanın içi de alçı olduğu için üzerindeki kağıt özel bir kağıt, boyayı tutabilen bir kağıt.
Çabuk eskir. Hı?
Normalde bir kağıda vurduğunuz zaman normal bir kağıtta bu kabarır, şişer. Ama bu kağıda alçı, boyayı sürdüğünüz zaman alçıpanın üstüne hiçbir sıkıntı yaratmıyor.
Hı.
Çünkü bunu fabrika özel olarak üretiyor. Sadece normalde fabrikanın söylediği vida yerleri ve derz bandı yerlerine alçı çekilmesi lazım. Ama biz bunu anlatamıyoruz müşteriye. Bazı müşteriler ısrar ediyor. İlla diyor normal sıva inşaatlardaki gibi kalın olacak.
Kalın istiyor.
Bir santim görür. Ben diyor şeyi görmek istemiyorum.
Herhangi bir iz yeri alçı, derzbant falan gibi şeyler onları.
Alçıpanı görmek istemiyorum. Evet. Onlar zaten derz bandını görmüyor.
Heh.
Alçıpanı da görmek istemiyorum. Çok kalın.
Hı.
Bu bizim için en büyük sıkıntı bu. Alçıpanın rengi bu normalde ama onun içi de alçı olduğu için şuradan bakabilirsiniz.
Yaklaştırayım mı ben?
İçi komple alçı. Bu şekilde bunun yarısı kadar kalın üstüne alçı istiyor. Bu şekilde olmaz yani. Normalde alçıpan üstüne kesinlikle olmaz.
Bu şekilde değil. Saten bir şey diyordunuz.
Biz derz alçısı veya saten alçısı kullanıyoruz.
Saten alçısı kullanması gerekiyor.
Sıvı alçısı ya da saten alçı ya da derz alçısı çok kalın bir şekilde çektiği zaman çatlamaya dökülme yapar.
Evet.
Bu kesinlikle yapılmaması lazım. Birincisi bu. İkincisi de bu köşelere kullandığımız stropiyer köpük malzeme olduğu için insanlar hala onu alçıdan dökülmüş, alçı olmaz mı diye çok soran oluyor.
Şey yapıyor. Ama zarar veriyormuş. Belli bir süre sonra düştüğü, zarar verdiğini söylüyorlar insana.
Evet, belli. Şimdi o buralarda kesinlikle olmaz. Çünkü bu alçıpan üzerine çalışma, o sıvalı sıfır dahil olması lazım. Şu anda da zaten piyasada kullanılmayan bir şey.
Yani bir önceki videomuzda arkadaşlar ben size göstermiştim. Hani sıkıştırılmış köpük gibi bir malzeme zannedersem o.
Evet.
Yani çok da şey bir şey değil yani bozulsa da darbe görse de hemen değiştirebiliyorsunuz yani.
Çok basit, evet.
Çok basit değiştirmesi.
Değişmesi, yapılması kolay.
Yani hani çünkü alçı işi birazcık daha zor olduğu için işçilik gerektiriyor alçı kısım yaptığınızda.
Evet, evet.
Evet usta, hala da senden bekliyoruz. Hani sen gene bize anlatacaksın. Yani dediğim gibi insanlar mesela şeyinden bahsedelim birazcık, maliyetlerinden bahsedelim. Hani İşçilik, ondan sonra ne bileyim işte malzemesi sizden, işçiler sizden vesaire gibi tam böyle detaylı anlatırsan, hani arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Şimdi
Şu anki tarihimiz 2022'nin Haziran'ın sonundayız. 20 kaçı bugün?
Bugün ayın 24.
24'ü arkadaşlar, yani acur haldeki son fiyatları söylüyoruz hani bilginiz olsun diye. Top sende abi, seni dinliyorum şimdi.
Şimdi abi şu anda bu yapmış olduğumuz çelik konstrüksiyonda iç malzemesi, alçısı, stroperi, boyası ve ufak tefek malzemeler hepsi dahil olmak üzere maliyeti şu anda 65 TL metrekare birim fiyatı.
Metrekare şu anda birim fiyatı, hani işçilik dahil, malzeme dahil, elemanlar her şey dahil.
Birim fiyatı. İşçilik dahil. Her şey dahil 65 TL.
Metrekaresi 65 lira.
5 lira. Bu azami.
Haziran sonu itibariyle arkadaşlar, tabi Temmuz Ağustos ne olur fiyatlar değişiyor biliyorsunuz ülkemizde. Ona bir şey diyemem.
Bu azamisi en yüksek olanı. Yani bunun altı olabilir.
Hı hı.
Çok nadirdir üstüne çıkmak. Dış cephe içinde söylediğim gibi cyberfemet, ondan sonra silikon mastik.
Bir şey soracağım.
Buyurun. Cyberfemet.
Sayframet nedir ben bilmiyorum açıkçası.
Cyberfemet betonla sıkıştırılmış betopan tarzında desenli dış cephe kaplama malzeme.
Ha, dış cephe kaplaması. Şu bizim hani sert bir yüz var ha.
Bu malzeme dışarı yaptırdığımız fugalı olan, evet fugalı yaptırdığımız malzeme.
Fugalı, anladım.
Bunun üstüne de mastik uygulaması iki kat. Daha sonra dış cephe astarı ve dış cephe son kat olmak üzere bu şekilde yapıyoruz. Bir de bunun ahşap desenlisi var.
Evet.
Burada uygulama yapmıyoruz. Onu başka binalarda görebilirsiniz.
Hı hı.
Bir de ahşap desenli uygulama yapıyoruz. Aynı malzeme. Bunun da ortalama fiyatı malzeme dahil 75 lirayı buluyor.
75 lira. Yani bu dışarısı da dahil değil mi 65 lira dediğinizde?
Yok, 65 lira içerisiyle alakalı.
İçerisi 65 metrekaresi, dış için 75 lira.
Evet, dış cephesi. Dış için 75 lira, 5 lirayı buluyor.
Evet arkadaşlar, dış cephede 75.
Bu artı iskelesi de var bunun içinde tabii.
Hani o da kiralanıp getiriliyor galiba değil mi?
Tabii hepsini kiralık getiriyor.
Şimdi Hacı Usta, dışarıya yaptırdığımız şey bu 75 lira metrekaresi olan standart galiba değil mi?
Sahibi var. Evet, standart.
Şimdi bir de arkadaşlar bunun birazcık daha böyle lüks olanı var galiba.
Evet.
Onu da bir anlatırsan usta, onu da bilsinler.
O birazcık daha ısı yalıtımı yüksek.
Hı hı.
Normal binaların dış cephesinde de ısı yalıtımda kullanılan bir malzeme. Sıkıştırılmış köpükten yapılıyor. İlk önce küpüğü döşüyoruz. Üstüne sıvalı file ve onun üstüne dekoratif sıva yapıyoruz. Daha sonra sıvanın üstüne de bir kat astar, iki kat son kat olmak üzere dış cephe boyası kullanıyoruz. Akrilik ya da silikon bayağı bir katmanlı bir şey.
Bayağı şeyli yani, katmanlı bir şey yani. Evet.
O birazcık daha teferruatlı. Artı köşeleri var, süslemeler var. Yani bunlar biraz maliyetli.
Biraz daha farklı oluyor. Tabii mali, o yaklaşık tahmini olarak ne kadar?
Onun metrekaresi bu 100 lirayı buluyor metrekare.
O 75'ti. Bu 100 lirayı buluyor.
İşçilik maliyeti.
Sıkıştırılmış köpük derken şunun gibi bir şey maddeden mi bahsediyoruz gene?
Bunun daha sert bir malzeme.
Bunun daha serti.
Bunun daha sert bir malzeme. Bir de klasik olan siding var. Plastik o.
He.
Bilmiyorum, biliyor musun?
Siding diye duydum.
Siding.
Siding diye bir şeyim var, bilgim var.
O normal dosya üzerine döşenen, yıkanabilen, suya dayanıklı. Biraz basite kalıyor, kaçıyor ama plastik sonuçta.
Yani sonuçta kullanılabiliyor yani.
Kullanılabilir. Evet, dış cephe normalde taşınabilir evlerde falan kullanılabilir. Bir de bu malzeme var şu anda.
Gerisi zaten inşaat sektörüne giriyor. Onlar betonarmaya giriyor. O bizi aşıyor yani.
Yani evet.
Diğerleri betonarmaya giriyor. Şu anda çelik konstrüksiyonda prefabriklerde kullanılan malzeme bu. Ama iç cephede şaşmıyor. Alçıpan %100 kullanılıyor. Hepsinde değişmiyor. Alçı, strofiye, boya. Bu hepsinde standart.
Standart.
Sen dış cephede çeşit çok ama. 4-5 çeşit var.
Ya tabii mekanın olduğu şeyin, evin olduğu yere, bölgeye göre, şeye göre tabii.
Tabii tabii. Taşımalı oluyor. Evet. Ahşap kaplama oluyor. İçinde lambiri olan var. O müşterinin isteğine göre değişiyor.
Anladım. Evet, şimdi Hacı Usta, sen içerideki işini bitirdin, dışarıdaki işini de bitirdin.
Evet.
Hani alçıpan bitti. Teşekkür ettik, gitti. Senden sonra kim geliyor? Hani hangi işlem yapılıyor?
Evet. Şimdi bizden sonra yapılacak bir iki fayansçı gelebilir sıralamada.
Fayansçı, evet.
Ondan sonra pencereler, mermerler takılır. Daha sonra laminat, parkeler, laminat parke.
Parkeleri döşerler, evet.
Ondan sonra kapılar, çelik kapı, elektrikçi. Elektrikçiyle aynı zamanda sucu gelir montaj için.
Hı hı. Şeyleri, bu tuvaletleri işte, malzemeleri.
Tuvaletler, banyolar. Daha sonra mutfak dolapçı geliyor. Mutfak dolaplarını yerleştiriyor. En sona yine biz geliyoruz.
En son gene geliyor. Ha, düzeltmeler olursa hesabı değil mi?
Tabii çünkü kirlenen yer vatandaşın kurutuşa biz yine en sonunda biz geliyoruz.
Ha.
Ondan sonra siz taşınıyorsunuz. Başka bir şey yok.
Olay bitiyor.
Olay anahtar teslim oluyor.
Anahtar teslim diyorsun yani ondan sonra.
Anahtar teslim oluyor. İnşaat artık sistem değişti. Bu ustalar sabah gelip kahvaltıyı inşaatta yapıyorlar. Saat 10'da çay, evet saat 10'da çay istiyorlar.
<laughs> Karpuz yiyoruz mesela.
Öğlen yemek, saat 3'te tekrar kahve istiyorlar. Yani evet,
Yazın karpuz istiyorlar.
<laughs>
İnşaat şeyi çok değişti artık.
Sistem değişti yani.
Eski sistem değil yani. Evinden alıyorsun, evine bırakıyorsun.
Oho!
Yani çok rahat alıştı ustalar.
Mazotun bu dönemdeki mazotun şeyi de.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani valla Hacı Usta çok teşekkür ediyoruz sana verdiğin bilgilerden dolayı.
Sistem. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar umarım faydası olmuştur. Çünkü Hacı Usta bu işlerin Antalya bölgesinde en iyilerinden bir tanesidir kendisi.
Estağfurullah.
Bahar Hanım'ın diyeceği bir şey var galiba.
Sorsana.
Buyurun.
Bu mesleği kaç yıldır yapıyor? Hangi aşamalardan geçti Türkiye'de bu meslek? Onları biliyordur mesela.
Soru kamera arkasından geldi.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Buyurun dinliyoruz.
1993'te başladık mesleğe.
Hı hı.
Yaklaşık 28 yıl falan oldu.
Maşallah.
İlk önce prefabrik değil de inşaat sektörüyle girdik. Daha sonra 2009 ya da 2010'da bu prefabrik çelik sektörüne girdik. 2014-2015 yılında bu çelik sektörü fırladı.
Yani.
Normalde prefabrik üzerine daha çok yoğundu. 2014-2015 yılında birdenbire patlama oldu. Patlama oluşunca biz de tamamen ondan sonra inşaatı bırakıp tamamen çelik sektöründeyiz işte.
Anladım. Yani şimdi prefabriğin de iki kısmı var. Normal çelikle yapılan var. Bir de kaynaklı sistem var.
Var bir de kaynak ısısı var.
Kaynaklı sistem ben hani açıkçası kendi incelediğim kadarıyla pek hani yanlış anlamasın bu işi yapan arkadaşlarımız da pek güvenli gelmedi bana.
Aman ben yavaş açtırmasın.
Bilmiyorum gene hani herkesin kendi zevkidir, kendi şeyidir ama sen ne düşünüyorsun?
Evet. Şimdi bize söylediğine göre bu çeliğin artısı şu, yaklaşık 10 şiddetine depreme dayanıklı artı 270 yıla kadar bir Garantisi, ömrünün olduğu, evet.
Evet, evet. Dayanıklılık, evet, ömür dayanıklılığı var diyorlar, söylediler.
Ya bunlar artıları. En büyük şey de depreme dayanıklı olması binanın. Esnediği zaman sadece çatlamayla, sarsıntıyla geçiriyorsun. Normal.
Bir de şey dedikleri doğru mu? Söküp başka yere götürebiliyorsun falan.
Evet, söküp başka yere taşıyabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var onun eksi yönü, bazı malzemeleri kullanamıyorsunuz.
Ha, yani yeniliyorsun yani değiştiriyorsun.
Mesela alçıpanı kullanamazsın. Alçıpanı, fayansları kullanamazsın. Yani belki parkeleri güzel çıkarsa kullanırsın.
Hı hı.
Kapı pencereyi kullanabilirsin ama %30, %40 zayiat kesinlikle çıkıyor yani.
Oluyor. Bir de şey, arkadaşlar bir de güzel özelliği var.
Oluyor.
Yani biz tek katlı bir ev yaptırdık ama belli bir süre sonra bunu bir kat daha yükseltmek istediğiniz zaman böyle bir imkan da olduğu bize söylendi. Hani gerçi evi boşaltmamız gerekiyormuş o zaman, onu söylediler bize.
Evet. Şimdi normalde üstüne şeyler atılacak. Bu çatı alınacak.
Ha, çelik şeyler koyuyorlarmış galiba. Destek mi dediler?
Kirişler, çelik kirişler atılacak.
Ha, kiriş. Hı hı.
Kirişler desteklenip üstüne tekrar beton döşenip kat yükseltici duvarları örülüp bu çatının yukarı konacak.
Anladım. Yani şimdi mesela burada bozulacak olan yer neresi olacak? Bu tavan bozulacak tabii doğal olarak. Bozulacak mı? Çünkü bir merdiven olması gerekecek.
Büyük bir ihtimal tadilata girecek yani burası.
Hı hı.
Burası da çünkü tavan kalktığı zaman yani tadilat tavanda mutlaka olur.
Yani merdiveni dışarıdan mı veriyorlar?
Tavan.
Benim merak ettiğim, yoksa içeriden mi veriyorlar merdiveni? Evin içinden mi?
Normalde dublekslerde evin içinden verir.
Evin içinden oluyor değil mi?
Ama siz özel bir şey yaptır da ben dışarıdan dolanacağım, içeriye odalara dokunmayın dersen dışarıdan da çıkabilirsiniz yani.
Yani dokunmayın hesabı dersen ha.
Sıkıntı dışarıdan da çıkabilir yani.
Dışarıdan da yapılabiliyor.
Onda sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, demin veda etmeye çalıştık ama aradan bir soru geldi kamera arkasından, Bahar Hanım'dan sağ olsun. Şimdi dediğimiz gibi Hacı Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Antalya'nın sayılı alçı ve boya ustalarından bir tanesi kendisi. Vaktini bize ayırdı. Burada bizle birlikte çalıştı sağ olsun. Allah razı olsun diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam sana.
Evet.
Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Demin de söylediğimiz gibi arkadaşlar, dışarıda, içeride ustayla görüştük ya, Hacı ustamızla görüştük. Dışarıdaki kaplama işlemleri, boya işlemleri, alçı işlemleri yapılıyor. Gelin birlikte nasıl yaptıklarını izleyelim.
Your memory talking out loud, 'cause the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory tracking you down. 'Cause I am your memory tracking you down, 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 down. I am your memory tracking you down.
Burada da gördüğünüz gibi bugün evimizin iç ve dış boyamaları yapıldı ve %90 oranında bitti sayılır diyebiliriz. Yarın da ufak tefek işlemleri olacak ve boyama ve alçılama işi bitmiş olacak. Hacı Usta'dan da gerekli bilgileri sizlere aktardık biliyorsunuz. Ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiği ile alakalı. Bundan sonraki videomuzda fayans ve yer işlemleri yapılacak, parkeler takılacak arkadaşlar. Cam, pencere, iç kapılar ve dış çelik kapı takıldıktan sonra bugün ustalarımız geldiler. Mutfağın ölçülerini, tezgahın ölçülerini aldılar. Birkaç gün sonra tezgahlar da takılacak, dolaplar da takılacak arkadaşlar. Onları da size paylaşıyor olacağım. Umarım size faydası olmuştur bu videonun da. Yorumlarınızı, soru işaretlerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Abonelikleriniz çok önemli ama sorular, her zaman söylediğim gibi sorular çok daha önemli. Sevgiler, saygılar, Deniz Adamı.